Değerli arkadaşlar, İsrail haksızca, zalimce insanlık dışı saldırılarına devam ediyor. Hastaneler, mülteci kampları, daha nice sivilin yaşadığı bölgelere her gün bombalar yağdırılıyor. Daha acısı, İsrail'in bu vahşetini Amerika Birleşik Devletleri ve bazı Avrupa ülkeleri açıkça destekliyor. Ya inanın bu ülkeler kendi ilke ve değerlerinin hilafına bu desteği veriyor. Aynı mesele kendileriyle alakalı olsa, aynı mesele kendilerini daha yakın gördükleri ülkelerle alakası olsa hemen hep beraber ayağa kalkmıyorlar mı? Ukrayna'nın işgaline, Rusya tarafından işgaline şiddetle karşı çıkan bu ülkeler değil mi? Milyarlarca dolar para, silah yardımı yapan bu ülkeler değil mi? Ukrayna işgal ediliyorsa Ukrayna'nın yanında dururuz. Filistinlilerin toprakları Gazze işgal ediliyorsa biz karışmayız. Hatta oradaki insanların şöyle bir nefes alması, insani yardımların ulaşması için dahi silahların kısa bir süreliğine susmasına da hayır deriz. İnanın bu çifte standarttır. Ve bakın bu ülkelerin zamanında ortaya koydukları varlık sebeplerine aykırı bir duruştur. Bu ileride o ülkelerin de yaşayacağı büyük travmaların, büyük demokrasi ve hukuk krizlerinin bugünden tohumunu ekmektir. Siz bugün şu ya da bu sebeple, şu ya da bu lobinin etkisiyle, kendi içindeki bilmem siyasi hangi lobinin basındaki bilmem etkili hangi kuruluşların etkisiyle eğer ilkeli durmazsanız, o zaman günü gelir, demokrasi, hukuk herkese lazım olur. Bize gelince, hükümet sorunları çözme konusunda tam bir çaresizlik ve acziyet içerisinde. Arabulucu olacağız dediler, yapmadılar. Garantör olalım bari dediler, kimse dinlemedi bile. En sonunda adına Cumhur İttifakı mitingi dedikleri İstanbul'da bir miting yaptılar. Ya siz iktidar partisisiniz değil mi? Bu ülkeyi yönetin, sorunları çözün diye bu insanlar size yetki vermiş. Vatandaşlarımızı toplayıp da siz kimi kime şikayet ediyorsunuz? Filistin davası hepimizin davası değil mi? Siz niye böylesine önemli bir meseleyi Cumhur İttifakı'nın meselesi haline getirip Cumhur İttifakı mitingi diye lanse ediyorsunuz? Bu ülkede Filistin deyince onlarca yıldır bu mesele başladı başlayalı iktidar ve muhalefet hep aynı noktada durmadı mı? Peki siz niye bu Filistinli kardeşlerimizin kanı üzerinden bir ayrışma, ayrıştırma yapıyorsunuz şu anda ya?
Tamamen istismar arkadaşlar, istismar. Başka bir şey değil. Niçin bu ülkenin insanlarını ayrı ayrı kamplara bölüyorsunuz Filistinlilerin kanı üzerinden? Filistin meselesinde hiçbir iyileşme yokken son derece heveskar bir şekilde İsrail'le ilişkileri düzeltme gayretine girişen Cumhurbaşkanı'nın kendisi değil miydi? Geçen hafta da uzun uzun anlattım değil mi? En ufak bir iyileşme yokken Filistinlilerle alakalı, Filistin sorunuyla alakalı gitti apar topar ilişkileri düzeltti. Büyükelçiler görevlendirildi. Seçimden önce biz kaybedersek Gazze düşer, Filistin kaybeder diyen Cumhurbaşkanı'nın kendisi değil miydi? İstismar, istismar, istismar. Gerçekten çok yazık. Bir zamanlar bir kişinin one minute demesiyle dünyada ses getiren bir Türkiye vardı. Bir kişi one minute dedi, bütün dünya bunu konuştu değil mi? E şimdi siz kendi verdiğiniz sayıya göre 1,5 milyon insanı topluyorsunuz. 1,5 milyon insan haykırıyor, dünyada ses gelmiyor. Niye? Çünkü arkadaşlar bu ülkenin itibarını yerle bir etti bunlar. Bir sarılıp bir bağırıp bu ülkenin itibarını yüksek tutmak mümkün değildir. Bir sarılıp bir bağırsanız bir süre sonra kimse sizi dinlemez, ciddiye almaz, dikkate almaz. İşte dikkate alınmayan, yok sayılan, ne dediğine kulak asılmayan bir yönetim var şu anda Türkiye'de. Bakın Gazze'den ilk defa bazı sivillerin çıkmasına izin verilmeye başlandı değil mi? Son 24 saat içerisinde. İşte yabancı pasaportlular, işte belli tanımlanan kişiler. Peki bu işin müzakeresini hangi ülkeler yaptı? Bir tarafta Amerika, İsrail, bir tarafta Katar ve Mısır. Hani Türkiye? Hani bizden habersiz yaprak kımıldamaz diyen Türkiye? Ben arabulucu olacağım diyen Sayın Erdoğan'ı niye kimse dikkate almıyor? Siz tutarsız olursanız, her türlü dış politika meselesini iç siyasette istismar aracı olarak kullanırsanız bir süre sonra kimse sizi dinlemez. Takmaz, ciddiye almaz. Şu anda Türkiye'nin maalesef içine düştüğü durum budur. Ciddiye alınmamak, dikkate alınmamak.